Kamyon olarak biz aslında en basit haliyle Uber iş modelini iş yerinden iş yerine olan kamyonlara uyarlıyoruz. Doğru zamanda doğru kamyonu doğru yerde doğru yükle buluşturuyoruz. 50-60 senedir aynı şekilde yapılan taşıma işleri organizatörlüğü işini kendi içimizde ürettiğimiz teknolojilerle nasıl daha verimli bir şekilde yaparız onun peşindeyiz. İnsanları e-mail trafiğinden, telefon trafiğinden, kimi zamanlar fax trafiğinden, yüz yüze pazarlık trafiğinden kurtarıp hem beraber çalıştığımız yük veren iş ortaklarımızın operasyonlarına, hem kendi operasyonlarımıza hem de nakliyeci iş ortaklarımızın operasyonlarına verim katıyoruz.
Kamyon Dergisi'nden herkese merhaba. Logitrans Fuarı'nda hız kesmeden röportajlarımıza devam ediyoruz. Bu sefer kamyon standındayız. Kamyonumuz ya kamyonumuzu bulduk. Berkay Atlım'la beraberiz, firmamızın kurucusu. Hoş geldiniz ve öncelikle teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim.
Kamyonu tanıyarak başlayabiliriz. Verdiğimiz hizmet nedir?
Tabii kamyon olarak biz aslında en basit haliyle Uber iş modelini iş yerinden iş yerine olan kamyonlara uyarlıyoruz. Doğru zamanda doğru kamyonu doğru yerde doğru yükle buluşturuyoruz. Tek kontak noktası çalıştığımız büyük şirketlerle biziz. Bir saf pazar yeri modeli değiliz. İnsanlar nakliyeci iş ortaklarımızla birebir iletişime geçmiyorlar. Bütün yükün sorumluluğunu biz alıyoruz, sigortasını biz yaptırıyoruz, tek kontak noktası biz oluyoruz ve arka taraftaki kompleksiteyi tamamen biz yönetiyoruz.
Aslında çok büyük bir yük alıyorsunuz firmaların da üzerinden, değil mi bunlara baktığımız zaman?
Doğrudur, doğrudur. Amacımız o.
Hangi ihtiyacı binaen böyle bir yazılım ve şey kurmayı düşündünüz?
Bizim yaptığımız iş aslında globalde çok güzel şekillenen bir iş. Türkiye pazarı çok müsait böyle bir işe. 50-60 senedir aynı şekilde yapılan taşıma işleri organizatörlüğü işini kendi içimizde ürettiğimiz teknolojilerle nasıl daha verimli bir şekilde yaparız onun peşindeyiz. İnsanları e-mail trafiğinden, telefon trafiğinden, kimi zamanlar fax trafiğinden, yüz yüze pazarlık trafiğinden kurtarıp hem beraber çalıştığımız yük veren iş ortaklarımızın operasyonlarına, hem kendi operasyonlarımıza hem de nakliyeci iş ortaklarımızın operasyonlarına verim katıyoruz.
2020 yılında kurulduğunuzu biliyorum.
Doğru.
Yaklaşık ikinci yılın sonuna gelmiş vaziyetteyiz.
Doğru.
Birazcık altyapınızdan ve hizmet verdiğiniz müşterilerinizden bahsedebilir miyiz?
Tabii. Tabii biraz öncelikle yolculuğundan bahsedelim istiyorsanız.
Tabii ki.
2022 senesi bizim için nasıl geçti? 2022 senesinde biz ortalama ciro bazında 8 kat bir büyüme gerçekleştirdik.
8 kat büyüme.
Evet, evet.
Çok büyük bir başarı.
Ve bizim gibi şirketler için şeyler çok önemlidir. Yani büyüme hızları yatırımcılarımız dolayısıyla. 2022 senesinin Mayıs ayının sonlarına doğru bizim için çok büyük gurur kaynağı olan Silikon Vadisi merkezli Y Combinator teknoloji fonu bize yatırım yapma kararı aldı. Gelmiş geçmiş Y Combinator tarafından yatırım alan 5 Türk şirketi var. Biri biziz.
Öyle mi?
Evet.
Çok büyük bir gurur, tüylerim diken diken oldu.
Evet, sağ olun, sağ olun.
Bu dönem yatırım alan tek Türk şirketi zaten Y Combinator'dan.
Hı hı.
Biraz onlardan bahsedelim. Ondan sonra tekrar kamyonu odağa çevirelim istiyorsanız.
Aynen.
Y Combinator'ı iki şekilde tarif edebiliriz. Bir, yönettikleri varlığın büyüklüğü; iki, seçicilikleri.
Hı hı.
Büyüklük açısından şu ana kadar şu şekilde bir benzetme kullanabiliriz. Y Combinator'ın yatırım yaptığı şirketlerin toplam piyasa değeri 700 milyar dolar.
Hı.
Türkiye ekonomisinin büyüklüğü 820 milyar dolar 2021 senesinde. Dolayısıyla büyüklük olarak aslında aldığımız ortak Türkiye ekonomisinin büyüklüğüne çok yakın bir ortak. Bu bizi çok gururlandırıyor.
Evet. Evet, kesinlikle.
İkincisi seçicilik. Dünyanın en seçici üniversitelerine baktığınızda MIT'dir, Harvard'dır. Ortalama %3 ila 5 başvurudan kabul oranına şeyleri vardır.
Hı hı.
Y Combinator'a bu sene 19.000 şirket yatırım almak için başvurdu.
Hı hı.
250 şirkete yatırım yaptılar. 1.25, %1.25. Dolayısıyla burada sadece tek Türk şirket değiliz. Globalde de en iyi üniversitelerden bile daha seçici olan bir kurum tarafından yatırım yapmak için seçildik. Bu da bizim çok çok büyük bir gurur oldu yani.
Muhteşem. Muhteşem.
Sağ olun.
Berkay Bey, tabii ki ben onun haricinde şeyi de merak ettim. Sizin sektöre girişiniz nasıl oldu? Yani aslında muhtemelen görenler de benimle aynı fikirdedir.
Ondan bahsedeyim. Evet.
Çok genç bir yatırımcı, girişimci gibi gözüküyorsunuz. Tabii çok da genç olmamakla beraber aslında bu tarz bir başarı için inanılmaz bir yaş.
Sağ olun.
Sizin sektöre girişiniz nasıl oldu?
Ben en başından başlayayım. Aslen Kütahyalıyım. Liseden sonrasında 2010 ila 2019 seneler arasında ortalama 9,5 sene falan Amerika'daydım. Lisans eğitimimi orada tamamladım. 2 sene çalıştım. Ondan sonrasında yüksek lisans eğitimimi de orada tamamladım. Bütün bu zaman vakit geçirdiğim meslek grubu daha çok yüksek miktarda veri analizi, işte algoritmalar, yazılım.
Hı hı.
Birebir ben yazarken buldum kendimi. Onun öncesinde de zaten 12 yaşından beri yazları çalışıyorum. Bizde gelenektir. Yazları eşin dostun şirketlerinin bazılarında çalışılır. Orada da hep operasyonu yoğun işlerde çalıştım.
Hı hı.
Depoculuk yaptım, lojistik, satın alma.
Ha, aslında işin mutfak kısmında da dönem dönem çalıştınız yani.
Mutfak kısmından başladım. Evet, evet. 2019'un ortalarında Türkiye'ye döndüğümde de aslında o daireyi tamamlamış oldum. Hem operasyonu yoğun işleri tanımış oldum.
Hı hı.
Hem de bu işlere nasıl teknoloji yardımıyla verim katarız, onun peşine düşmüş oldum.
Hı.
Öyle bir yolculuktan bahsediyoruz.
Kesinlikle zaten dünya düzeni de artık şekil değiştiriyor ve sizin gibi yatırımlar ileride çok çok daha parlayacağını düşünüyorum. Zaten bugünden belli ne kadar parlamış oldu.
İnşallah. İnşallah.
Gelecek dönemi nasıl değerlendiriyorsunuz? Aslında global anlamda da farklı bir dönem içerisindeyiz. Lojistik sektörüne yaramakla beraber aslında birazcık ihracat rakamlarımız düşmeye başladı. Lojistik sektörü o parlayan yıldızını birazcık yitirmeye başladığı bir döneme giriyoruz ve resesyonlardan bahsetmeye başladığımız bir dönemdeyiz.
Evet. Evet. Tabii.
Sizin öngörüleriniz nedir bu doğrultuda?
Yani tabii Geleceği tahmin etmektense aslında başınıza gelecek şeyleri, darbeleri alabilecek bir esneklikte şirket yapısı kurmaya önem veriyoruz.
Hı hı.
Bütün maliyet süreçlerimizde şeye çok önem veriyoruz. Yani her türlü şoka karşı uzun vadede karlı ve büyüyen operasyonlar kurmaya özen gösteriyoruz. Özellikle şu piyasaların küçüldüğü dönemde Amerika'daki Merkez Bankası'nın faiz arttırım kararlarıyla oradan Avrupa'ya, Türkiye'ye yansıyan şokların etkisiyle de biz şey konusunda çok şanslıyız. Tam o esnada bütün bu resesyonu yaşamadan çok önemli bir yatırım turu kapattık. Yakın zamanda onu da açıklayacağız. Oradaki finansal kaynağımızı çok tutumlu kullanmayı planlıyoruz. Çünkü sizin de söylediğiniz gibi yavaş yavaş artık piyasaların yavaşladığı, belki de resesyonun olduğu döneme gireceğiz.
Hı hı.
Ama burada bana sorarsanız en büyük aslında kendimiz, bütün pazar, bütün lojistik, Türkiye ve globaldeki lojistik pazarı için ümitli bakıyorum her zaman. Çünkü ümit bir seçimdir. Yani hani zaten kolay durumda ümitlenmek olmuyor yani. Zor durumda ümitlenmek daha önemli.
Evet.
Her gün kalkıp neşeyle, mutlulukla, stratejik düşünceyle çalışmak çok önemli. Onun dışında da bizim kontrolümüzde olmayan şeyler olabiliyor.
Hı hı.
Biz orada şey yapıyoruz. Hani ümidimizi kullanıyoruz, stratejik düşünce yeteneğimizi kullanıyoruz ve maliyet yapımızın verimli olmasını kullanıyoruz.
Tabii az önce bahsederken konu değişti, daha sonrasında aldığınız yatırımdan bahsettik ama altyapınızda da yine birazcık daha detaylara girmek istediğimi belirtmiştim.
Tabii
Birazcık altyapınızı açabilir miyiz? Aynı zamanda size nasıl ulaşabiliriz?
bize bir internet sitemizde platforma direkt kaydolabilirsiniz.
Hı hı.
www.kamion.co, M yok sonunda, CO, o şekilde ulaşabilirsiniz.
Hı.
En güzel şey öyle olabilir. Ben LinkedIn'de çok aktifim, oradan ulaşabilirsiniz.
Hı hı.
Kart vizitim var, telefondur, e-mail'dir. Her türlü kanalda şeyimiz var. Varlık gösteriyoruz. Altyapımız itibariyle biz aslında kendi operasyonlarımızı yönetmek için ürettiğimiz teknolojiler var. Nakliyeci iş ortaklarımızın bizimle çalışmak için ulaşabilecekleri teknolojiler var ve yük veren iş ortaklarımızın bizimle çalışmak için ulaşabilecekleri teknolojiler var.
Hı hı.
Yük veren paneli diyoruz buna. Kendi siparişlerini girip siparişlerin takibini yapıp ödemelerin takiplerini yaptığı, böylece adam saati kazandıkları bir şey. Aynı zamanda da operasyonlarını raporluyorlar tabii. Nakliyeci iş ortaklarımız bizim uygulamamızı kullanıyorlar. Oradan nakliye garajlarına gitmelerine gerek kalmadan bakıyorlar. Yükler kafalarına yatıyorsa kabul ediyorlar, taşıyorlar. Zamanla onların şahsi seçeneklerine uygun yükler tavsiye etmeye başlıyoruz. Ben Adanalıyım mesela. Demir boru taşımayı seviyorum. Bana öyle o şekilde yük tavsiyeleri geliyor. Bir de kendi içimizde kullan.
Güzel.
<laughs> Evet, aynen öyle. Amazon'un kitap tavsiyesi gibi.
Evet, evet.
Bunu sevdiysen bunu da oku gibi.
Aynı zamanda da kendi içimizde kullandığımız bütün ve her şeyin birleştiği, verinin aktığı, merkezi bir yerden yönetildiği şeylerimiz var, ürün gruplarımız var. O şekilde bahsedebilirim altyapıda.
Peki kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyorsunuz?
Biz şu an 13 kişiyiz, 25 kişi olacağız senenin sonuna kadar.
Hı hı. Bu 13 kişi hep beyin takımı mı?
Yarısı beyin takımı, diğer yarısı operasyon takımı. Bizim işlerimizde 3 tane şey çok önemli. Operasyonel mükemmeliyet, finansal mühendislik ve teknolojik yetkinlik.
Hı hı.
Bu üçüne de eşit özeni gösteriyoruz.
Tabii şimdi hemen finansa girince ben bir merak ettim. Tabii ki bu uygulamanın belli bir bedeli var kullanıcılar için ve değişiyordur mutlaka ki ama bu anlamda da bir kolaylığınız, bir desteğiniz var mı kullanıcılarımıza?
Tabii ki var. Bizim uygulamamızın kendisi tamamen bedava. Yük komisyonu almıyoruz biz yayınladığımız yüklerden.
Hı hı.
Bu işin ticaretini yaparak para kazanıyoruz taşıma işleri organizatörü olarak. Onun için nakliyeci iş ortaklarımız bizim uygulamamıza girdiklerinde tam olarak gördükleri fiyatlar fatura bedelleri oluyor tamamen. İçinde bir şey olmuyor, komisyon bedeli olmuyor.
Hı hı.
Aynı şekilde yük veren firmalarımızla anlaştığımız fiyatlar dışında da bir ücretlendirmemiz yok.
Süper, harika bir yazılımdan bahsediyorsunuz, uygulamadan bahsediyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Sizin eklemek istedikleriniz varsa son kez alabilirim.
Valla bizim eklemek istediklerimiz Türkiye'nin pazar büyüklüğü, kamyonun ciro büyüme hızı ve son zamanlarda bizi çok çok gururlandıran yatırım turumuzla beraber ümitli bir şekilde seneye, sonraki sene ve sonraki sene büyümeye devam etmeyi umuyoruz. Uluslararası açılmayı umuyoruz. Ve bu süreçte de bizimle beraber çalışmak isteyen yük veren iş ortaklarımız ve nakliyeci iş ortaklarımızı platformumuza bekliyoruz.
Ben de sizinle tanıştığıma bu arada çok memnun oldum.
O zevk bana ait.
Gerçekten inanılmaz bir başarı ve bence bizim için de bir övgü kaynağısınız. O zaman herkesi kamyona bekliyoruz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.